Merhabalar sevgili kovalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili kova, lütfen fincanına odaklan, niyetlerini ve dileklerini sesli bir şekilde söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Hadi bakalım sizin için başlayalım. Neyse halin çıksın falın dediğim fincanını senin için şöyle bir açıyorum bakalım. İnşallah tüm güzellikler seninle olsun ve güzel olan ne varsa hayatına gelsin, tez zamanda gelsin diyelim. Şöyle sizin için göstermek istiyorum. Nasibi kısmeti yakalıyorsunuz. Balıklar gördüm ben orada. Hemen tabii ki de yorumlayacağız. Siz de göreceksiniz. Ve şöyle baktığımda arkadaşlar çok güzel bir nasip kısmet tutulacağını gösteriyor. Burada sevgili dostlarım, bırakın uçan balık gibi böyle balık tam böyle avucunuzun içerisine konacak. İnşallah çok beklediğiniz bir nasibin kısmetini sizin avucunuzun içerisine böyle zahmet etmeden gelmesi gibi bir durum var. Zahmet etmeden ulaşılan bir mükafattan bahsediyor bizlere. Peki sevgili kova, burada bakın size de göstermek isterim. Burada bakar mısınız arkadaşlar? Bir dakika, nerede? Heh. Tam şurada çeşme var, gördünüz mü dostlarım? Kocaman bir çeşme. Yani burada çeşmenin olması ve deposunun kocaman olması, arkasında kocaman büyük bir deposu var. Deponun üzerine oturmuşsunuz arkadaşlar. Ve burada inşallah maddi konularla alakalı bazı düzenlemelerin var olduğunu gösteriyor bizlere. Yani oluk oluk akan paranın bir toparlanma durumu olacaktır. İnşallah çok güzel ekonomi konularıyla alakalı gündemde olan mevzularda inşallah bir onarım, düzenlenme, bir yeniden planlanma gibi durumlar olacaktır diyor burada. Ve arkadaşlar çok başarılı olduğunuz gibi çok da başarınızı kıskanan insanlar var. Yapacağınız işleri, yapacağınız şeyleri, alacağınız her bir şeyi en yakın, bakın niyetinin ne olduğunu bilseniz bile o kişilere anlatmayın. Etrafınızdaki hiç kimselere anlatmayın. Çünkü olacak diyor burada. Eğer sen ağzını açarsan diyor, niyetlendiklerini toparlamakta zorlanabilirsin diyor fincanın içerisinde. O yüzden dikkatli olacağız sevgili dostlarım. Niyetinde, kısmetinde güzel şeyler var. Yapacağın şeylerde başarını kıskanan bazı insanlar var diyor burada. İşte o kıskanan insanları da fark atacaksın. Onlara fark atacaksın diyor. Merak etme. Harika şeyler seni bekliyor diyebiliriz biz burada. Handball oynuyormuş gibi arkadaşlar, böyle kocaman bir topu elinize avucunuzun içerisine sıkıştırmışsınız ve burada zorlukla tuttuğunuz bir toptan bahsediyor. Bu da arkadaşlar bazı şeylerde çok zorlandığınızı, zorlandığınız yerde ne yapacağınızı bilememişik ama bazı işleri de son raddeye gelince yapacağınızı da gösteriyor burada. Yani Bazı işlerin artık yumurta kapıya dayanmış kısmına gelmiş. O yüzden biraz şöyle işleri son raddeye kadar bırakmak yerine planlı içerisinde bir yapın bakalım. Genelde kova burçları yapmaz. Çok plancı insanlardır ama yani burada demek ki bazı işlerinizi son raddeye kadar bıraktığınızı gösteriyor ve o işlerde bir anda bir atak bekleyebilirsiniz. Atak olabilir. O yüzden dikkatli olun diyelim sizlere ki işinizi kaçırmayın arkadaşlar. Pencere var. Pencereyi açmışsınız. Pencereye bir dışarıya elinizi uzatıyorsunuz, bir içeriye elinizi uzatıyorsunuz. Bazı şeyleri ölçüm içerisine almaya çalışıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bir şeyleri bazen öngöremiyorum. O yüzden hissiyatlarım yerine biraz da böyle mantığımı konuşturmak istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Duygusal anlamda hiçbir şeye, hiçbir işe yer vermiyorum diyorsunuz. Ben sadece genel olarak kanıtlı şeylere bakıyorum diyorsunuz. Yani şimdi mesela birisi dese ki dışarıdan birisi gelen size, dışarıda yağmur yağıyor. Yani şimdi yağmur yağdığını nasıl anlarsınız? Dışarıya bakınca anlarsınız. Yani siz de burada birilerine inanmak mevzusu yok arkadaşlar. Siz gördüğünüze inanıyorsunuz, yapılana inanıyorsunuz. O yüzden burada diyor ki Kova burcu çok temkinli yaklaştığı yerde garantici olmadan adım atmaz diyor arkadaşlar. Siz de garantici olacak, yani garantici olmadığınız yerde adımınızı atmayacaksınız diyor burada. Peki ve burada arkadaşlar kedi ve farenin yan yanda olduğunu görüyorum. Birileriyle kedinin fareyle oynadığı gibi oynayabilirsiniz. Bakın bunu kötü anlamda söylemiyorum. Bunu ne anlamda söylüyorum? Birilerini ölçmek, tartmak ya da kişinin yaptıkları doğrultusunda ona bir ders vermek niyetinde böyle bir şeyi yapabilirsiniz. Birilerine ders verebilirsiniz diyor sevgili Kova Burcu. Ve aynı zamanda burada arkadaşlar şöyle söylemek gerekir ki bir kocaman uzun bir demiri, hatta L şeklinde bir demiri bir şeyin üzerine bıraktığınızı görüyorum. Burada şimdi L şeklinde olması bir bacak görevini gördüğünü düşünün. Yani genel itibariyle ben o şekilde düşünüyorum. L şeklinde bir bacak, yani bir şeyin bacağının kırık olduğunu gösteriyor burada. Demir bir bacağın kırık olduğunu gösteriyor. Bu da bizlere şunu söyler. Sağlam olan bir işte yaptığınız bir yanlışlık yüzünden bazı konularda eksilme yaşamış olabilir ya da dengesizlik yaşamış olabilirsiniz. O yüzden bazen düşündüğünüz şey A iken B olamayabilir. O yüzden hani bazı konularda yaptığınız yanlışlarda biraz ufak da olsa sıkıntı yaşayabilirsiniz diyor. Ama burada diyor ki düzeltmek de sizin elinde. Eğer kaynakçılığı iyi biliyorsanız o demir masanın demir bacağını orta yerine takarsınız. O yüzden sevgili dostlarım, iş belirlik kısmında gerçekten sizin elinize su dökecek kimse yok. İşinizi gayet iyi bilir ve yapacağınızı yaparsınız. O konuda gerçekten iyisiniz, başarılısınız diyebilirim. Peki.
Ve arkadaşlar burada diyor ki sanki böyle Noel Baba gibi kocaman bir torbanın içerisine hediyelerle doldurmuşsunuz arkadaşlar. Burada bir hediye alabilirsiniz ya da hayatın sürpriz konularıyla alakalı gündeme gelen mevzuları olabilir. Son zamanlarda çok fazla sürpriz mevzular yaşayabilirsiniz diyor. Bu ama iyi ama kötü fark etmez. Başımıza ne geliyorsa Allah'tan geliyor, öyle değil mi? Yani ne olursa yapabileceğimiz bir durum yok. Sadece biz onları düzeltmekle yükümlüyüz. Yani o işin, o sınavın üstesinden nasıl geleceğimize dair yapacağımız şeylerden mesulüzdür. Ve siz burada diyor ki evet sen de bazı şeylerden mesulsün. Hayata başına gelecek özellikle son zamanlarda ve şu 3-4 haftalık bir süre içerisinde başına gelmiş mevzularla alakalı şeyleri düzeltecek de o sürprizi güzelleştirecek kişi de sensin diyor burada. Peki. Ve burada arkadaşlar böyle katlanır, hani su doldurma aparatları olur ya böyle deposu gibi böyle katlanıyor, açılıyor falan su doldurunca. Aynı o şekilde şeyler görüyorum. Pratik zekanızın var olduğunu gösterir. Çok pratiksiniz. Her konuda pratikliğinizi konuşturuyorsunuz diyor burada. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada bir şeyi itekliyorsunuz. Bir araba vurdurmak deriz ya biz buna. Arabayı böyle arkadan iteklediğinizi görüyorum. Araçla alakalı mevzular bahis olabilir. Aracınızın işleriyle ilgilenebilirsiniz. Bunu gösterebilir. Bir de arkadaşlar burada şunu da söyleyebilir. Yürümeyen bazı şeyleri zorla yürütmeye çalışıyor olabilirsiniz diyor burada. O yüzden hani bir şeyleri zorla yapmaktansa en iyisi bırakmak daha iyidir diye düşünüyorum. Çünkü zorlanılan hiçbir şey yani gerçekten sağlam olmuyor. Bir şey kaçıyorsa kaçıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir laf vardır. Çok severim ben o lafı. Der ki birine gönlündeki bağ halat olsa ne fayda eder, giden gider der. Fakat başka bir insan ya da başka biri gönül vermişse bir saç teli bile yeterdir. Yani onu sağlamlaştırmaya o bile bir saç teli bile çelik demir gibidir, yani onu sağlamlaştırır derler. İşte aynen böyle arkadaşlar. Bazı şeylerde bazı ilişkileri bakın Kova burcu çok sevmese zorlamaz arkadaşlar. Çıkar gider. Hiç umrunda olmaz. Ama sevgili Kova diyor ki sizin sevdiğiniz mevzu ya da sizin sevdiğiniz bir şeyle alakalı bir durumu zorluyorsunuz diyor. Ama bence yani ya bırakmak ya da bir şeyleri tekrar yeniden düzenlemek için oturup konuşmak sizin için daha doğru olacaktır diye tahmin ediyorum. Ve aynı zamanda bazı falezler görünüyor. Falezlerin üzerinde de kocaman bir taştan yapıt gibi düşünebilirsiniz siz bunu. Ve gerçekten çok güzel bir taştan yapıt görünüyor burada. Şimdi uçurum kenarı gibi düşünülen bir yerde böyle bir evin, böyle büyük konak gibi bir evin olması arkadaşlar, ben çoğu uçurumun kenarına hayatımı kurdum. Çünkü ben biliyorum, ben her şeyle, ben zorlukla mücadele etmiş bir kişiyim. Bana bu mu engel olacak diyorsunuz ve ben çoğu kez hayatımda uçurumları yaşamışken o uçurumların üstesinden gelmeyi becerdim.
Başardım. Kimileri de o uçurumun kenarından beni atmaya çalıştılar ama bakın ben ev kurdum diyorsunuz arkadaşlar. Ya da ikinci bir anlamı da şu olabilir sevgili dostlarım. Evliliğinizde yaşanılan bazı sıkıntılarda uçurum kenarında olabileceğiniz durumlar olabilir diyor. O yüzden bu konularla alakalı yaşamış olduğunuz bazı problemlerin üstesinden gelebilmek için yapabildiğiniz her bir şeyi denemiş olmanıza rağmen hala ve hala ilişki aynı şekilde ilerliyorsa işte burada bir yanlış var. Bu uçurum kenarındaki evi ben ne yapacağım? Bu yuva nasıl kurtulur gibi düşünceler içerisinde olabilirsiniz diyor. İşte bu konularda çok fazla düşünür tarzı olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve sevgili dostlarım, elinize kocaman bir kutuda çikolataları doldurmuşsunuz, almışsınız. Bir kız isteme, kız alma gibi durumları olabilir sevgili dostlarım. İşte burada inşallah evlilik hayatı kurmaya çalışan kişiler varsa Allah onlara güzel evlilik, güzel bir yuva nasip etsin diyelim. İsminde veya soy isminde Edirne'nin E'si varsa, İsminizde veya soy isminizde başınızın üzerinde kocaman bir lambayı tuttuğunuzu görüyorum. Fikirlerinizin önemli olduğu iş hayatınızda fikirleriniz, beyanlarınız, sözlü beyanlarınız ve aynı zamanda kurmuş olduğunuz planlar ve yapının pratikliğinizin sonucunda, zekanızın kıvraklığı sonucunda güzel bir yer edineceğinizi, ışıklı olması da sağlam, ferah bir şekilde işinizi yükselteceğiniz, mertebede bir artış sergileyeceğiniz durumlar olacaktır diyor burada. İnşallah harika şeyler sizi bekliyor diyebilirim. Ve aynı zamanda arkadaşlar güzel fikirlere sahipseniz hayatınızda olumlu yönde sizi etkileyecek fikirlerinizi beyan edebilirsiniz diyor. Olumlu beyanlar, olumlu anlar yaşayabilirsiniz. Zekanıza harika şeyler olacak. Hep bir zeka var, farkında mısınız? Hep bir bilgiden bahsetti, zekadan bahsetti. Harikasınız. Tam size anlattı diyebilirim. Sanki bu fincan sizin için olmuş gibi. Bu fal sanki size yazılmış gibi. Evet sevgili dostlarım, bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Alma verme dengelerini koruyaraktan desteklerinizi bekliyor ve sizlerin de desteklerine talip oluyorum diyelim. Eğer sizler de uyumlanıyorsanız kanalımda sizleri de görmek istiyorum. Ve şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Geniş çeneli bir erkek gördünüz mü? Geniş çeneli, geniş omuzlu, böyle vücudu üçgen tarzı inen bir erkek olarak görülen bir kişi var. Elinde tuttuğu ne? Üzüm arkadaşlar, üzüm. Böyle bir kişinin hayatınıza bereket getireceği, belki ilişkisel, belki de sevgili dostlarım aile içiyle alakalı konularda bereketlenme, ekonomi anlamında bir bereketin taşıması, bir erkeğin yardımıyla kalkınacağınız güzel şeyler var diyor burada. Ya da belki bir erkek çocuk gelecektir. Belki bu erkek çocuk da zaten erkek çocuğun gelmesi bereket denir. Kız çocuğuna neşe deriz biz. O yüzden burada hanenin bereketleneceği güzel şeyler olacaktır diyor burada.
Ve aynı zamanda arkadaşlar harika bir keklik konmuş böyle. Keklik çok, o kadar güzel ki geçen dün, özür dilerim. Dün değil, önceki gün, dün özür dilerim. Dün mesela Sivas'taydık biz. Sivas'tayken böyle yolda giderken gördüm. İlk defa keklik sürüsü gördüm. Ay o kadar güzeldi ki. Vallahi harika hayvanlar. Ve burada da sizin de bakın alacalı bir şekilde olur keklik. Ve burada bakın size de göstereyim, siz de görün. Şurada görünüyor arkadaşlar. Şuradaki kuşu gördünüz mü? Kanadı alacalı gördünüz mü? O yüzden keklik dedim. Alacalı olduğu için. Ve burada arkadaşlar kekliğin olması, biliyorsunuz keklik çok güzel öter. Ve burada hayatınıza size mutluluk ve neşe getiren bir insanın girişiyle alakalı durum. Ya da sizin mutluluğunuzun, hevesinizin güzel olduğu günler, mutlulukla şakadığınız güzel günlerin var olacağını söylüyor burada. İnşallah Allah herkese nasip etsin diyelim bu güzel zamanları. Ve arkadaşım burada bir kapıdan çıkış sergiliyorsun. Yani siz beni kovmanıza gerek yok, ben bu kapıdan çıkarım diyorsunuz. Birilerinin size kapıyı göstermesiyle alakalı yaşamış olduğunuz sıkıntıda ben zaten gidiciydim, siz beni zorla tutuyordunuz diyorsunuz burada. Ve aynı zamanda sevgili dostum burada bir uçan atın olması çok önemlidir. Hem İslamiyet'te hem diğer kültürlerde çok önemli yerlerde var olan bir semboldür aslında. Ve uçan at bizlere edilen duaların yerini bulması için bir yol gösterici gibi düşünülebilir. Yani hani biz nasıl türbelere gidiyoruz, dua ediyoruz aracı olsun diye, işte uçan at da bunun gibi bir şey nitelendiriliyor aslında. Ve gerçekten İslamiyet'te de olan şeylerden bir tanesidir, Rumi'de gibi düşünülebilir. Ve aynı zamanda ettiğiniz dualar yerini bulacak diyor. Burada inşallah yerini bulsun, güzellikler gelsin diyelim. 511 yazısı yazılı. 511 yazısı bizlere neyi gösterir? Numerolojide şimdi sırayla bunları anlatmak gerekir. 5 rakamı kardeşler ya da sevgili dostlarım çocukları gösterir. 1 ve 1 rakamı olması da çocukların kısmetleri, nasiplerinin parça halinde geleceği zamanı gösteriyor burada. Bir bakın, bir kız çocuğunuz ve erkek çocuğunuz varsa erkek çocuğu çok fazla direten bir yapıya sahip, kız çocuk biraz daha sakin olarak görünüyor ve bu konuda erkek çocuğunuza ciddi anlamda dersler verebilir. Hayat şartlarında nasıl yaşaması gerektiği konusunda öğütler verebilirsiniz diyor burada. Peki sizler için arkadaşlar şuradan bir de kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım bu kartlar sizlere neyi söyleyecek bakalım. Evet, dün video çekemedim. Yani dün dediğim gibi Sivas'taydım arkadaşlar. O yüzden video çekemedim. Atamadım ama bugün yetiştirmeye çalışıyorum. İnşallah yetiştiririm diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir kartları karıştırdık bakalım. Ve burada diyor ki Gerçek benliğinizi tanıyacaksınız. Dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Harika bir şey değil mi? Gerçekte kim olduğunu göstermek. Bu özgürlüğünüzün ilk adımı olacak, merak etmeyin ve özünüz büyülü aslında. Birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta ortaya çıkabilen bir yapınız var. Büyünüze inanın. Bazen rüyalarda bile kendimizce rüya gördüğümüzü anlar, onlara yön veririz. Bu bizim büyülü olduğumuzu anlatır. Tılsımlı derler ya. Aynen öyle arkadaşlar. Ya da işte hayata dair dua ettiğiniz anda bir anda ortaya çıkması. Hani Hızır, kol sıkışmayınca Hızır yardım etmez derler ya. Gerçekten sizin hayatınızda büyülü şeyler var diyor burada. Ve her şey ne kadar karanlık görünse de ışık sızacak bir aralık muhakkak bulur. Cesur olun ve bulunduğunuz durumlardan çıkmanın yollarını keşfedin. Zekanızı konuşturacaksınız dedik, konuşturacaksınız. İçinizdeki cadıyı uyandırın. İçinizdeki gücü keşfedin. Gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı. Cadı demek şifa demektir arkadaşlar. Herkes böyle cadıya işte kötü insan, kötülük yapan kişiler olarak adlandırır ama cadı demek aynı doktor gibidir. Şifa veren demektir. O yüzden biz onları seviyoruz. Ve burada diyor ki kendinizi şımartın, dinlenmeye zaman ayırın. Bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir süreliğine size sessizlik iyi gelebilir. O yüzden kendinizi dinlendirin. Biraz kafanızı dinlemeye ihtiyacınız var diyebilirim. Gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanıza size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz olabilir diyor. Burada korunuyorsun diyor. Belki de hedeflerinizi yeniden değerlendirmenin ve yeni bir yol bulmanın zamanı gelmiştir. Yeni bir strateji geliştirmeye bakın. Çünkü ufukta baktığınız şeylerde güneş bazen bizlere batışıyla doğuşuyla farklı şeyleri gösterir, farklı anlamları gösterir. Ama burada diyor ki hani bir yerde bir güneş batıyor. Yani bir şeyleri bitirmeniz gerektiğini ve yeni bir başlangıç yapmanız gerektiğini bizlere söylüyor. Yeni finansal fırsatlar uzun vadeli başarıya ulaşmanıza yardımcı olacak. Ekonomi konularıyla alakalı gündemde olan mevzularda inşallah ekonomi durumunu güçlendireceğiniz durumlar olacaktır. Yani Kova burcu zekisin, parayı nasıl çevirmen gerektiğini gayet iyi biliyorsun. O yüzden bence sen yaparsın arkadaşım. Gerçekten sana çok güveniyorum. Bu konuda ciddi anlamda çok iyi olduğunu da tahmin ediyorum. O yüzden Allah sana yardım ve kolaylık versin deyip sana dua etmek istiyorum. Ve şöyle bir de kartlarımızla 3 tane kart seçeceğim. Ve bu 3 karttan bir tanesini lütfen kendiniz için seçin ve hangisi size uyum sağlıyor, hangisinde uyumlanıyorsunuz şöyle bir görün, bakın bakalım hangisi size iyi gelecek, şöyle bir görelim bakalım. Kartlarımı karıştırdım sizin için ve şöyle bir çeviriyorum. Ah, çok özür dilerim, çok özür dilerim ve seçiyorum şuradan. Evet, bu birinci kartım, ikinci kartım, Ve bu da üçüncü kartım dostlarım. 3 tane kart var. Bir tanesini seçin bakalım. O hangisi size iyi gelecektir. İlk kartı seçmiş olan sevgili kovalar. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta da senin de payın olduğuna yürekten inanmaya çalış. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol diyor burada sevgili dostum. Hep bir para, para, para çıktı vallahi. İkinci kartı seçmiş olan dostlarım. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini vermeye başladı. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a da teşekkür etmeyi muhakkak unutma diyor. Bolluk geliyor, bereket geliyor, memnuniyet geliyor ve üçüncü de sadakat geliyor arkadaşlar. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozmamaya çalış. Akışta ol, o akış sana güzellikleri zaten verecektir. Evet sevgili kovalar, yükselen kovalar, ay ve güneş burcu kova olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.